Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler. Şimdi eve yaklaştım. Merkezden geliyorum. Bakın ev ev tam burada. Bayrak bile zor dalgalanıyor. <laughs> Herhalde buz tutmuş olabilir. Ev yukarıda arkadaşlar. Uzaktan bizim oranın görüntüsü, bizim oradan sonraki orman. Gördüğünüz meşelik falan. Şimdi e, buradan e, bizim eve gideceğim. Yol açık. Ama bizim evin orası açık değil. Arabanın e, performansı güzel arkadaşlar. Gerçekten Mitsubishi yani e, arazi arazi şartlarında iyi performans sergiliyor. Tabii ki lastikler kar lastiği olsa daha iyi olur. Bu lastiklerle çok da fazla bir verim alamıyoruz ama olsun, yine de karda gidiyor yani. Bakın aslında bu yol bizim oraya gidiyor. Kar lastiği olsa buradan gidebiliriz. Şu şurası olmasa. Bu yol üst yol yani. Dozer yolu yeni açtı arkadaşlar. Bir beş on dakika daha yolum var. Yavaş yavaş gideceğim. Eve varacağız. Kar, kar şu an e, bayağı esintili yağıyor. Eve gidip sobanın başında ısınacağım. Onun hayaliyle eve gidiyorum yani. Şimdi köpeklerin yemekleri falan verilmiş, temizlik yapılmış Allah'a şükür. Bu soğukta çalışmak gerçekten zor. İnşallah sağ salim gideriz.